Hayatta en çok gitmek istediğim yerlerden biri Mars.
Neden altyazı var İngilizce?
Tabii bu şimdilik pek mümkün görünmüyor. Hayatta en çok gitmek istediğim
Ee, yayın planı şöyle. Uzun bir just chatting'imiz var. Sonra Berker'le bir duo plug atmak istiyorum. Sonrasına bakacağız.
ikinci yerse Antarktika.
Ben de gitmek isterdim.
Özellikle de Antarktika'nın belli bir bölgesi. Neresi olduğunu az sonra size ayrıntılarıyla birlikte açıklayacağım ama bu mümkün mü? Çünkü bazıları Antarktika'ya gitmenin yasak olduğunu iddia ediyor.
Gitmek için vize mi alıyorsun? Cyberpunk çekilişi yayın sonu.
Antarktika dünyanın en enteresan yerlerinden biri. yedinci kıta olarak biliniyor ama büyüklük olarak aslında beşinci sırada. Çünkü Avustralya'nın neredeyse iki katı ve Avrupa'dan daha büyük. Dünyanın en soğuk yeri olduğunu söylememe gerek yok herhalde.
Büyük de ha bayağı.
Aynı zamanda dünyanın en rüzgarlı ve en kuru yeri. Evet, kuru diyorum. Aslına bakarsanız teknik olarak Antarktika bir çöl. Hatta bir yeri var ki oraya iki milyon yıldır hiç yağmur yağmamış.
Nüfus yirmi beş mi?
Dünyanın en kuru yeri.
Soğuk çöl.
Ve işte ben oraya gitmek istiyorum.
Hıı, hissiyatı bile beni üşüttü şu an.
McMurdo Kuru Vadileri adındaki bu dört bin sekiz yüz kilometre karelik alanda kar bile yok. Bunun sebebi Antarktika'da görülen katabatik rüzgarı. Antarktika'nın üstündeki atmosferdeki soğuk hava on bin metre birden dikey olarak alçalınca işte bu soğuk rüzgarlara sebep oluyor. Bu rüzgarlar kuru vadide zaman zaman saatteki hızı üç yüz yirmi kilometreye varan bir hızla esiyor ve bölgedeki tüm nemi alıp götürüyor. Bilim insanları bu bölgede
Awesome.
O ne ya?
yüzlerce yıl önce ölmüş ve mumyalaşmış hayvanlar buldular.
Aa.
You know, this, this guy's probably been sit, sitting here for a couple of hundred years.
Neredeyse daha dün ölmüş gibi gözüküyorlar. Bilim insanları oralara gidebilmişler ve böylesine güzel keşifler yapabiliyorlar.
Çünkü çok so... Aa. Çürümemiş hayvanlar doğru düzgün.
Peki biz sıradan insanlar oralara gidemez miyiz? Bundan tam iki yüz yıl önce bin sekiz yüz on sekizde gidemezdiniz. Hatta Antarktika'ya gitmek yasak mı sorusunu bile soramazdınız. Çünkü böyle bir kıtanın varlığı bilinmiyordu.
Çok.
Bakın bundan değil iki yüz dört yüz yıl önce bile Mars'a gidilebilir mi diye bir soru sorabilirdiniz. Çünkü binlerce yıldır Çinlilerden Iraklılara kadar çeşitli astronomlar tarafından sürekli olarak izlenen bu gezegen bin altı yüz on yılında Galile tarafından teleskopla kutuplarına kadar gözlemlendi. Ama o sırada aynı Galile içinde yaşadığı gezegenin beşinci büyük kıtasından haberdar bile değildi. Gerçi böyle bir kıta olması gerektiği hakkında teoriler, efsaneler vardı ama bin sekiz yüz yirmi yılında Ruslar tarafından düzenlenen bir ekspedisyona kadar bu kıtayı gören, bilen hiç kimse olmadı. Kıtanın içindeki Güney Kutup noktasınaysa neredeyse bir asır sonra bin dokuz yüz on birde ayak basılabildi. Ay'daki ilk adımlarımızdan sadece elli sekiz yıl önce. Dolayısıyla hakkında çok az şey bildiğimiz bir yer burası. Ve insanlar olarak bir şey hakkında ne kadar az bilgimiz varsa Maalesef o kadar çok fikrimiz olabiliyor.
Hmm.
Fikrimizin olması iyi güzel de komplovari bir takım teoriler de ileri sürülebiliyor. Artık gizemli devasa objeler, piramitler mi
Aa, şey elli birinci bölgeymiş değil mi aslında? Yine şey teoriler şey olur, ortaya atılır. Oraya gitmek yasak, orada canavarlar var, orada bilmem neler var, he ble ble.
istersiniz, uzaylılara ait üsler mi? Hemen her türlü fantaziye ait en popüler coğrafyalardan biri ola geldi Antarktika bu kısacık keşfedilmiş ömründe.
Piramit Dağı.
<laughs> Tabii dünya düz olduğu için aslında onun etrafını, çevresini sarmalayan karlarla kaplı doğal bir engel, bir sınır olduğunu iddia edenleri de tabii ki atlamamak lazım.
Dünya düzdür bu arada.
İşte tüm bu komplo teorilerinin ortak noktası orada gizemli bir şeylerin olduğu ve o gizemli şeylerin birileri tarafından bizden saklanmaya, gizlenmeye çalışıldığı, dolayısıyla da oraya gitmenin
Dünya düz olsa bir köşeden atlardık. Yani dünyanın böyle artık yuvarlak mı olacak, kare mi olacak? Bir ucundan atlardık aşağı, hop uzaydasın. Wow. Wow.
yasak ya da imkansız olduğu.
Ha duvar var değil mi yukarı doğru?
Bu iddianın ikinci kısmı tümüyle yanlış.
Berlin duvarı gibi yukarı doğru örülmüş bir duvar.
Antarktika'ya gitmek yasak değil. Hatta oraya gitmek için vize almanıza bile gerek yok.
Tüh.
Çünkü Antarktika içinde bir ülke olmayan tek kıta. Siyasi olarak hiçbir yere bağlı değil.
Hani vize alman gerekiyordu?
Tıpkı Ay gibi ya da Mars gibi.
Vize almanıza gerek yok diyor.
Gidersek hepimize ait, gitmezsek hiçbirimize. Yani orada bir kıta var, gitmesek de görmesek de o kıta bizim kıtamızdır diyemiyoruz. Peki gidersek bize ait olur mu? Birkaç yüzyıl önce kolonileşme çağında ülkeler gittikleri yerlerin kendilerine ait olduğunu çok da rahat
Minecraft gibi. Ay Berker'le Minecraft yok mu bugün ya? Neyse durun videoyu izleyelim.
bir şekilde iddia edebiliyordu. Nitekim kolonileşme çağı sonrasında bile bin dokuz yüzlerin başında İngilizler keşifler yaptıkları için Antarktika'ya sahip çıkmaya çalıştılar. Tabi ardından Fransa, Norveç, Almanya ve daha pek çok ülke e biz de keşif yapıyoruz, o zaman bizim de hakkımız var iddiasında bulundu. İşte bu hak iddiaları ve çekişmeler yirminci yüzyılın ortalarına kadar devam etti.
O zaman bir Türkiye'nin de hakkı var.
Ta ki bin dokuz yüz elli altıya kadar. O yıl yeryüzünün en son keşfedilen topraklarından bir başkası üzerinde kurulmuş olan Yeni Zelanda, bu kıtanın Antarktika'nın bir dünya toprağı olması
Nasıl yok? seksen iki Antarktika olacak. Ey! Ey Avrupa. Abi en çok dünyada en çok araştırmayı, en çok yatırımı, en çok bilimi, kurguyu, şey kurgu yok pardon. Hepsini biz yapıyoruz. Tabii ki de bizim hakkımız var. Quarter Troy Twitch Prime'la abone olmuş. Teşekkür ederim. Hoş geldin. Ey penguen. <laughs> Dur şu klimayı bir açayım da videoya devam edelim.
Hı.
gerektiğini söyledi. İyi ki de söyledi. bin dokuz yüz elli dokuzda pek çok ülke bir araya geldi ve Antarktika Anlaşması'nı imzaladı. Şu anda Türkiye'de dahil olmak üzere toplam elli üç ülke bu anlaşmaya taraf olarak imza
Aa. Ve elli üç. Neden elli üç? Rize elli üç. Neden elli üç? Rize'den ötürü elli üç. Bak. Bak ben ne dedim?
atmış durumda. Buna göre kıtada askeri faaliyet yapamazsınız. Madencilik yapamazsınız. Nükleer faaliyet yapamazsınız, aklınızda olsun. Sadece bilimsel araştırmalara izin veriliyor. Ve doğanın kirletilmemesi için de özel bir takım kısıtlamalar ve kurallar getirilmiş durumda. Tuvalet kuralları bile koymuşlar. Küçük elli kuruş, büyük bir lira. Değil tabii ama insan dışkısının doğaya vermesi muhtemel zararları en aza indirgeyebilmek için ciddi ve maliyetli bir takım düzenlemeler getirilmiş durumda. Ama bu anlaşma, Antarktika Anlaşması, kimsenin hangi milliyetten olursa olsun kıtaya gelmesini yasaklamıyor. Dilediğiniz zaman dilediğiniz yerine gidebilirsiniz Antarktika'nın, hatta Güney Kutup noktasına bile. E peki madem bu kadar kolay ve dünyada en çok gitmek istediğin yer, niye gitmiyorsun diye sorabilirsiniz.
Allah Allah. E. Oo. Fiyatı pahalı.
Bunun sebebi çok açık ve biraz da duygusal. Polar Cruises şirketinde tanıdığı olan var mı? İndirimli bilet bakıyorum da. Yılın herhangi bir zamanında Antarktika'da en az bin kişi yaşıyor.
elli bin dolar ne?
Bunların çoğu araştırma yapan bilim insanları. Bu arada bilimsel araştırmalar konusunda Türkiye'de geçen yıl önemli bir adım attı. Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın görevlendirilmesiyle İTÜ'nün Kutup Araştırmaları Enstitüsü'nün eşgüdümünde dokuz kişilik bir araştırma heyeti gitti oraya. Umarım en kısa sürede kalıcı bir araştırma istasyonu da kurulabilir.
Aa.
Aslına bakarsanız Antarktika'ya giden ilk Türk bin dokuz yüz altmış yedi yılında Profesör Doktor Atok Karaali olmuş.
Ah be, tüyler diken. Tüyler diken. Bayrakları şu an asabiliriz.
Orada eksi seksen derece gibi son derece zorlu koşullarda bilimsel araştırmalar yaptığı yere Kara Ali Kayalıkları adı verilmiş. Antarktika'da Türk adı taşıyan başka bir yerde İnan Tepesi.
C C C.
Şu anda Koç Üniversitesi Rektörü olan Profesör Doktor Ümran İnan, dünyanın iyonosfer ve atmosfer fiziği konusunda önde gelen uzmanlarından biri.
Ben dünyanın yakın uzayını incelerken istasyonlarımı, ölçüm aletlerimi Antarktika'ya koymam, dünyanın başka hiçbir yerinde yapamayacağım bazı avantajlar sağlıyor bana. Dolayısıyla biz bu ölçümleri yapmak için Antarktika'ya gidiyoruz. Antarktika'yı incelemek için değil, Antarktika'yı bir, bir balkon olarak kullanmak için gidiyoruz.
Siz de görün, siz de görün.
bin dokuz yüz seksenli yıllarda Stanford Üniversitesi'nde bir profesörken Antarktika'nın atmosferiyle ilgili yaptığı bilimsel çalışmaları nedeniyle oradaki iki bin dört yüz elli bir metre yüksekliğindeki bir tepeye İnan Tepesi adı verilmiş.
<laughs> Keşke ben. Eyvallah.
Nerede olduğunu merak ediyorsanız Google Maps'e girin ve İnan Peak diye yazıp aratın bakalım. Buldunuz mu? O zaman şimdi size benim gitmek istediğim yeri göstereyim. İnan Tepesi'nden biraz daha yukarı çıkın. Çıkın çıkın çıkın.
Ay çok güzel görünüyor ya.
Yaklaşık yüz kilometre kadar kuzeyde bir karaltı göreceksiniz ve nereden çıktı bu karaltı diye düşüneceksiniz.
Böyle bembeyaz karlar ve buzlarla kaplı kıtada kapkaranlık bir yer.
Mükemmel güzel görünmüyor mu? Mükemmel güzel ne bu arada da?
İşte oralar McMurdo Kuru Vadileri. Peki neden bu hayatta en çok gitmek istediğim ikinci yer orası?
Of.
Çünkü çok gizemli. Ama bol bol komplo teorisi üretilecek cinsten bir gizem değil bu. Üzerinde araştırma yapılası, o topraklarda yürünesi bir gizem. Dünyanın en kuru ve en soğuk toprakları buralar. Hatta iki bin on altıda yayımlanan bir araştırmaya göre yeryüzünde mikrobik
Lahana yaprağı mı? Ya Rahim, büyük düşün, büyük. Büyük resmi görmen lazım şu an.
hayatın bile olmadığı ilk ve tek yer burası. O yüzden bilim insanları dünyada Mars'a en çok benzeyen bölge olarak ilan etmişler. Yani en çok gitmek istediğim yere en çok benzeyen bölge. Mars'a şimdilik gidemiyorum ama en azından dünyada oraya en çok benzeyen yere gidebilme ihtimalini seviyorum. Antarktika'da dünyanın ucu ya da bizden saklanan uzaylılar henüz bulunamadı ama orada uzayda yaşam konusunda araştırmalar yapılabilecek çok ideal bir ortam bizleri bekliyor. Üstelik gitmek de yasak değil, hayal etmek de, düşünmek de.
Sadece elli bin dolar.
Bilimsel araştırmalar yapabilmek için önümüzdeki tek
Çok bir şey değil. E, şey elli bin dolar ne kadar yapıyor? dört yüz bin lira mı? dört yüz bin liranız varsa <laughs> Antark- Antarktika'ya gidebilirsiniz. Tabii varsa, hani yoksa gidemiyorsunuz. dört yüz bincik ya.
engel
Bir, bir araba parası ufak böyle minnacık.
kafalarımızda. Antarktika'ya gitmek değil, orayı kolonileştirmek yasak. Bilimsel araştırmalarla fethetmek serbest. Eğer önümüzdeki tek engeli, yani kafalarımızdaki o engeli kaldırmayı başarabilirsek, belki de bir gün İnan Tepesi'nin yüz kilometre kuzeyindeki o gizemli toprakların bir yerlerine içimizden birilerinin adı verilir, kim bilir.
İnşallah, inşallah Barış Bey.